Merhaba, nasılsınız?
Merhaba Kaymakam Bey, nasılsınız? Santrallerin havadan ziyade o kontrol edilebilir. Denizi bunların e, soğutma suları var. Yani santrali suyla soğutuyor, o suyu denize şarj ediyor. Şu anda bunların hiçbiri bunun standartlarına uygun yapılmamış.
Yani şöyle diyeyim, tabii
Yani deniz suyunun ısınması büyük bir felaket.
onu biliyorsunuz, ÇED raporu oluşuyor ve bu ÇED raporunda uluslararası standartlarda biliyorsunuz malum zaten biz faaliyette imkanları çıkamıyoruz. Uluslararası standartlara ve normlara uygun olmayan hiçbir işletmeye çevre etki değerlendirme raporu verilmiyor. Bunu çok açık açık yüreklilikle söylüyorum çünkü teknik olarak kamu görevlisi olarak benim bildiğim bu. O rasyolar dışında kesinlikle çıkmıyor. O da yani Dünya Çevre Örgütü tarafından tolere edilebilen oranlar diye ifade ediliyor. Teknik anlamda da hakikaten İskenderun'un çevresi noktasında söyleyebileceğim hem deniz suyu sıcaklığı, hem hava kirliliği, hem ekolojik denge açısından tolere edilebilir oranın altında e, oranlarda hiçbir engel olmadığını ifade edebilirim. Bunu neye istinaden söylüyorum Sayın Vekilim? Elimizdeki teknik bilgiler.
İlçe başkanlarım, belediye sorunları ile ilgili hususları e, bu dönem.
Türkiye dünya narenciye üretiminde dokuzuncu sırada, ihracatında beşinci sırada. Ancak bu ihracat konusunda özellikle dış politikadaki yanlışlardan dolayı, Suriye ve Orta Doğu politikasındaki yanlışlardan dolayı son yıllarda büyük bir düşüş söz konusu. Şu anda narenciyenin kilosu, kilo fiyatı, birim fiyatı iki bin ikinin yarısı kadar değerli arkadaşlar. Ama mazotun, ilacın, gübrenin kaç katı arttığını ben de birkaç örnek vermek istiyorum. Mazot iki bin ikide sıfır nokta doksan dört kuruş, bugün dört nokta elli altı kuruş. Mandalinin kilosu, kilo fiyatı yarı yarıya düşmüş. Mazot fiyatı bu kadar artmış. Gübre fiyatı, amonyum sülfat yüz altmış iki lira ton fiyatı, bugün beş yüz altmış altı lira. Üre iki yüz otuz yedi lira, bugün bin on sekiz lira.
Türkiye için söyleyeceğimiz her mesaj esasında narenciyeden çıkıyor. Yani biz limon gibi sıkılmak yerine limonu sıkan, Portakalın suyunu çıkartan, kabuğundan da üretim yapan bir yapıya dönme ihtiyacı içerisindeyiz. Bunu narenciyede başlatabilirsek zaten o zaman Türkiye için vereceğimiz bütün mesajlar çok doğal bir şekilde verilebilir hale geliyor. Ee, şimdi anneannem şikayetçi çünkü anneannem emekli geliri kazanıyor. Böyle müthiş bir zenginlik içerisinde değil, hayatı zengin ama e, ve aldığı gelirin yüzde kırkını gıdaya harcamak zorunda kalıyor. Halbuki bizim kendimizi denk gördüğümüz ve hakkımızla denk gördüğümüz gelişmiş ülkelerde aynı emekli gelirinin sadece yüzde onunu gıdaya harcıyor. Yani biz narenciyenin sorunu diye konuştuğumuz şey esasında anneannemin sorununa dönüşüyor. Ne üreten mutlu, ne tüketen mutlu. E siyasetçinin rolü de, onun için ben bu toplantıyı çok önemsiyorum. Siyasetçinin rolü de hem üreteni mutlu kılmak, orada müthiş bir emek var, müthiş bir kaynak var, onu değerli kılmak yükümlülüğü. Öte taraftan da e, siz de biz de tüketiciyiz, tüketeni de mutlu kılmak. Yani belli ki Türkiye'de bir sıkıntı var. Bunu narenciyede hissediyoruz ama narenciye ile sınırlı değil sıkıntı. Demin özellikle söyledim limon örneğini. Hepimiz her açıdan müthiş sıkışmış hissediyoruz ve sıkılmış hissediyoruz. E, bu sıkışmışlık kendini üretimde çok belirgin bir şekilde gösteriyor. Yani Türkiye artık yılgın, büyüyemeyen, e, işsizlikle boğuşan, oysaki müthiş bir doğal kaynağı ve müthiş bir insan kaynağı olan ülke. Demek ki biz çözüm üretebilecek bir yere gelmişiz. Şimdi hep şunu duyuyoruz, işte ilk büyük on ekonomiye gireceğiz. E Narenciye'de zaten oradayız. Demek ki Narenciye'de o sorunun devamlılığını biz ortadan kaldırmalıyız ki ilk onda olmaya devam edelim. İlk on ekonomi dediğinizde bir bütünün içerisindeki parçaları bağımsız düşünmek mümkün değil. Narenciye için ne söylüyorsak, Türkiye'yi ilk ona taşımak için söyleyeceğimiz şey de aynı esasında. Ama resmin bir de böyle daha karamsar bir tarafı var. Narenciye'de ilk ondayız. Ben de e, bazı rakamlara baktım. Hatta verimlilikte Hatay neredeyse bütün diğer illerin önünde. Yani biz bir şeyi burada doğru yapıyoruz. O doğru yapanın devam etmesini sağlamak için de o tesislere mi ihtiyaç var? Hani birazdan duyacağımızı tahmin ediyorum ama bu geleneksel tarımın devam etmesi için maliyetin düşürülmesine mi ihtiyaç var? O zaman siyasetin rolü de o politikayı üretmek olmalı. Şimdi daha karamsar resim, ya evet ilk onda olmak çok güzel ama paylaşımda bir sıkıntı var o ilk on yaratılırken. Yani emek karşılığını alamıyor. Ee, emeğin karşılığını alması için de sistemik bir değişikliğe ihtiyaç var. Yani insanı önceleyen, insanı ve yaşamı önceleyen, öyle Ankara'da oturmakla olacak bir iş değil. Ben şunu duydum hep. Bir, müthiş pahalı bir mazot var. iki bin on birden beri zaten parti ya mazotta vergi indirimi yapalım diyor.
Bu sorun devam ediyor mu? Bir soru. Ee, hani ettiğini biliyorum ama bunları konuşmalıyız. İki, yani gübre tarafında ayrı sıkıntı var. Bu kadar pahalı, bu kadar az gelir yaratabilen. Nasıl olacak da destekler doğru çalışacak? Üç, topraklar küçülmüş küçülmüş, her birimize verilen alanlar sınırlanmış. Oradan gerçekten gelir yaratmak zor. Öte yandan da örgütlenelim dediğinizde aman ha, örgütlenmek yok deniyor. Burada da bir sıkışıklık var. E, bu geleneksel yapının dışına çıkmak yükümlülüğümüz var, değil mi? Katma değer yaratmamız gerekiyor. Yani bizim sattığımız pazarlar gönderdiğimiz ürünü alıyor, başka bir şeye çeviriyor ve yeniden satıyor ve daha çok para kazanıyor. Ha, biz yapabiliriz onu.
Köyünde insanlar mandalinaları ağaçlarından toplamadılar. Toplamadılar. Çünkü toplama maliyeti daha yüksek oldu.
Muhtemelen bu yıl da öyle olur.
O güzelim canım mandalinalar ki bizim bu yörenin mandalinası inanın bütün mandalinalardan daha tatlıdır. Yani marka yaratmak gibi şeyler var. Mesela bizim eskiden, eski benim yaşımda olanlar bilir, e, tatlı limonumuz vardı. Bayağı bildiğimiz limon ama misket portakalı gibi bir şeydi. Mesela bunun üretimini çoğaltarak, özel bir ürüne dönüştürerek bunu daha yüksek fiyattan satabiliriz.